Şöyle bir giriş yapayım. Şimdi tabii e, hani işte İngilizce'de unprecedented diye bir ifade vardır ya, hani daha evvelden hani öncesi olmayan, hani daha evvelden gözlemlemediğimiz ölçüde büyük bir e, küresel çapta iktisadi krize neden oldu diye başlayabilirim herhalde sözüme e, pandemiyle ilgili. E, çünkü bizim hani gerçekten de alışık olmadığımız, her ne kadar tabii benzer, önceki krizlere benzeyen yanları olsa da bazı noktalardan da önceki krizlere pek benzemeyen bir iktisadi krizle karşı karşıyayız e, küresel anlamda. E, yani bu pandemi sonuçta bir e, yani her ne kadar tabii insan hayatını sağlık anlamında etkiliyor vesaire ayrı mesele ama pandemiye karşı e, işte Mart ayından başlayarak Çin'de daha erken olmak üzere e, pek çok devlet işte o government stringency measure denilen hani böyle halk sağlığı ile ilgili önlemler almaya başladı. Yani işte ne bileyim ben toplu taşımayı kapattı, sokağa çıkma yasağı yaptı, uyguladı, işte ne bileyim ben ulaşımı durdurdu, iş yerlerine gitmeyi yasakladı, okulları kapattı, şu böyle yani öyle veya böyle farklı önlemler aldılar. Ülkeden ülkeye ve hatta ülke içerisinde bölgeden bölgeye, şehirden şehire değişmekle beraber. Ve tabii bunun da yani sadece aslında bu olmasaydı dahi de bir iktisadi anlamda etkisi olacaktı ama bununla beraber inanılmaz derecede daha evvelden hiç gözlemlemediğimiz, alışık olmadığımız bir iktisadi krizle karşı karşıya kaldık. Şimdi pandemi biliyorsunuz hani pandemi adını resmen herhalde işte Şubat ayında aldı yanlış hatırlamıyorsam ama ya da Şubat-Mart civarında aldı diyelim, hani pek çok ülkeye yansıdı ama Aralık'ta başladı Çin'de ve hani Çin'de Aralık'ta başladığında ufak çapta yöresel olarak başladığında bildiğiniz gibi işte Hubei bölgesinde Çin ekonomisini doğrudan olumsuz etkiledi. Ve hatta bununla ilgili de işte daha Aralık sonunda, Ocak başında işte ne bileyim uluslararası basında, Ekonomist dergisinde mesela Çin'in ekonomisini olumsuz etkileyebileceğiyle ilgili hani belli öngörüler paylaşılıyordu. Hatta ben hatırlıyorum, Ocak ayında da yanlış hatırlamıyorsam bu Ekonomist dergisinde daha o zaman tabii pandemi değildi, salgındı diyelim, yöresel bir salgındı. Bu salgının dünya ekonomisini, farklı ülke ekonomilerini nasıl etkileyeceğiyle ilgili böyle bir tablo hatırlıyorum. Tablo gördüğümü hatırlıyorum. Ve o tabloda tabii Çin olumsuz etkileniyordu. Ama pek çok ülke, mesela Çin'le uluslararası pazarda rekabet eden ülkeler ki bunlar arasında Türkiye'de dahildi. E, o zamanki salgından, pandemi değildi o zaman, salgından olumlu etkilenecek ülkeler arasında gö- gösteriliyordu. Yani Çin olumsuz etkilendiğinde muhtemelen işte bizim de mesela pazar payımızda Çin'le rekabet ettiğimiz noktalarda belli olumlu bir etkisi olacağı düşünülüyordu. Ama tabii böyle olmadı çünkü e, işte salgın yayıldı, pandemi oldu vesaire. Sizler de takip ettiniz. E, ve hani bu yayıldıkça da uluslararası kuruluşlar, işte ne saygın uluslararası kuruluşlar nedir bunlar? I M F, Dünya Bankası, O E C D vesaire, bunlar her geçen gün tahminlerini güncellemeye başladılar dünya ekonomisiyle ilgili ve ülke ekonomileriyle ilgili.
E, mesela Nis, işte duymuşsunuzdur yine Nisan ayında I M F'nin World Economic Outlook yayınlandı. World Economic Outlook I M F'nin genelde Ekim ve Nisan aylarında, ki şimdi Ekim sayısı zannedersem dün yayınlandı. E, Ekim ve Nisan aylarında yayınladığı bir işte dünya ekonomisi nereye gidiyor? Evet, işte dünya ekonomisiyle ilgili tahminlerini içeren böyle bir ufak işte kitapçık gibi bir şey yayınlıyorlar. O kitapçığın tabii arkasında işte bir veri tabanı oluyor. Biliyorsunuz I M F her e, ülke ekonomisi için bir masası olan e, bir ülke. Ha, o masada işte bir, bir kurum. O masada doktoralı, yüksek lisanslı işte iktisatçılar e, çalışıyor. Ülke ekonomisiyle ilgili veri topluyorlar, o verileri yorumluyorlar vesaire. Dünya Bankası'nın da benzer bir raporu var. Global Development Prospects diye. O da Haziran ve Aralık aylarında yayınlanıyor. Ee, şimdi Nisan ayında I M F bu tahminleri yayınladı. Haziran ayında Dünya Bankası tahminleri yayınladı. I M F Nisan ayında yaptığı tahmini Haziran ayında yeniden güncelledi. Ve işte bu onlar da yavaş yavaş bu ülke, pandeminin dünya ekonomisine ve ülke ekonomilerine olan etkilerini peyderpey güncellediler ve her seferinde bu her update'de, her güncellemede değişti bu rakamlar. Şimdi Ekim ayındaki güncellemede de değişti. Neden değişti? Çünkü dediğim gibi işte bu unprecedented crisis, yani daha evvelden bilmediğimiz bir şey. Şimdi daha evvelden hangisini bilmiyoruz. Hani normalde bir kriz olduğu zaman işte ne bileyim ben yani bir döviz kuru krizi olabilir, bir bankacılık krizi olabilir, reel sektörle ilgili bir kriz olabilir. İşte enflasyon, döviz kuru, işte işsizlik vesaire bildiğimiz hani belli şeyler var ve genelde de bir iktisadi krizinde e, hani böyle iktisadi krizi başlatan belli e, olaylar, işte iktisadi olaylar olabilir bir ülke ekonomisinde. Bu biraz farklı. Şundan dolayı farklı. Bir, e, dedim ya az önce mesela government stringency measure. Şimdi hiçbir şey olmasaydı, yani devletler hiçbir sokağa çıkma yasağıydı, işte halk sağlığı önlemiydi vesaire almasaydı dahi ülke ekonomileri bu krizin olumsuz anlamda etkilenecekti. Çünkü işte insanlar tüketim kararlarını e, biraz daha böyle değiştiriyorlar. Firmalar yatırım kararlarını değiştiriyor vesaire vesaire. Ama bir de üstüne üstlük daha evvelden görmediğimiz, en azından uzunca bir süredir görmediğimiz işte bu stringency measure'den önlemler alınmaya başladı. Bu da bilinçli olarak mesela belli sektörlerin kapatılması demek oluyor mesela. Belli sektörlerde arz tamamen sıfırlandı. Örneğin işte ne bileyim ben Nisan ayında mesela işte Türkiye'de berberler kapalıydı. Dolayısıyla hani berber saç kesim sektöründe mesela üretim aktivitesi sıfır. Hatta yani onun mesela işte enflasyon olan etkisini falan ölçmek için orada bir fiyat da oluşmadığı için, yani hiçbir iktisadi aktivite olmadığı için bunun mesela enflasyona veya işte tüketici fiyat endeksine e, ölçüsü de mesela nasıl yapılacağı bilinmiyordu o zaman. En azından tartışılıyordu, öyle söyleyeyim. Bilinmiyordu değil mi ama tartışılıyordu. Böyle hani daha evvelden rastlamadığımız bir durum. Yani sektörün tamamen kapanması. Keza işte ulusal ve uluslararası uçuşlar durduruldu mesela pek çok ülkede. E, bu tamamen bir sektörün hani tamamen kapanması anlamına geliyor. Bu, o açıdan yani hiç daha evvelden görmediğimiz bir şey. Ekonomik aktivite adeta sıfırlanıyor o sektörde, belli sektörlerde.
Bu da tabii dünya ekonomilerine, ülke ekonomisi, dünya ekonomisine ve ülke ekonomilerine ayrı ayrı e, işte negatif, eksi büyüme oranı olarak yansıdı. İşte bu Nisan ayında bahsettiğim I M F'nin tahmini, Haziran'da güncellenen tahmin, şimdi Ekim'de yeniden güncellenen tahmin, Haziran'da Dünya Bankası'nın yaptığı tahmin hep küresel ekonomi için iki bin yirmi yılının oldukça hani daha evvelden yine görmediğimiz ölçüde neredeyse. Yani çünkü bu işte milli gelir istatistikleri veya ülke ekonomi, bu kadar çok sayıda ülke için istatistikler işte bin dokuz yüz ellilerden sonra yavaş yavaş toplanmaya başlamıştı. İşte daha evvelden de buna benzeyen yegane kriz bildiğimiz işte hani İspanyol gribi bin dokuz yüz on sekiz on dokuz, on yedi on sekiz on dokuzda olan. Ama o zaman da böyle çok gayri safi yurt içi hasıla verisi falan günümüzdeki modern anlamıyla, modern tanımıyla yok. Bilmiyoruz o yüzden. Yani tam bir etkisi olmuş, bir olumsuz etkisi olmuş ama bilmediğimiz bir şey. O tam olarak ölçemediğimiz bir etki. Dolayısıyla hani bizim bu ölçülerin gayri safi yurt içi hasıla mesela ölçüsünün var olduğundan beri yaşadığımız en değişik kriz o açıdan. Ve işte hemen hemen her ülke için e, anlamlı bir eksi tahmini var bu uluslararası kuruluşların iki bin yirmi yılındaki büyüme için. Tabii ülkeden ülkeye değişiyor, e, bölgeden bölgeye değişiyor vesaire ama hemen hemen bütün ülkeler için birkaç ülke hariç e, ciddi anlamda negatif bir büyüme tahmini var. Bu açıdan da çok e, işte derin bir kriz açıkçası. E, belli ve şu da var şimdi ortada bir de. Bir yandan işte şu anda yaz aylarını yaşıyoruz. Yaz aylarında biraz daha nispeten her ne kadar hani salgının yayılması bazı ülkelerde hafiflemiş, bazı ülkelerde hafiflememiş olsa da pek çok ülke öyle ya da böyle artık bu durum sürdürülebilir diye o az önce bahsettiğimiz government stringency measure'ları yavaş yavaş böyle biraz gevşetmeye başladı. İşte okullar açıldı, e, sektörler açıldı. Artık Türkiye'de de öyle. İşte okullar kısmen de olsa açıldı. E, işte berberler mesela az önce örnek verdim artık açık. Her ne kadar hani biraz daha böyle kontrollü ve e, hani kısıtlamalar olsa da e, mesafeyle ilgili veya işte maksimum içeride bulunabilecek müşteri sayısıyla ilgili vesaire açıldı. E, bu tabii bir, bir nevi toparlanmayı gösteriyor ama tabii toparlanma da bir yandan pandemi öncesinde geri dönüş anlamında olmuyor. E, çünkü neden olmuyor? Bir kere e, insanlar hani en azından bu aşamaya kadar ciddi bir gelir kaybına uğradılar. O gelir kaybı illaki insanların tüketim davranışlarına yansıyacak. Firmalar çok ciddi bir gelir kaybına uğradılar. O illaki yatırım davranışına yansıyacak. Artı bir de tabii hala bir ciddi bir belirsizlik söz konusu. Belirsizlik var. Yeniden acaba işte Mart ayındaki, Nisan ayındaki duruma dönebilir miyiz belirsizliği var. Bu da neye bağlı işte? Bu halk sağlığı krizinin, halk sağlığı krizi diyebiliriz buna herhalde, public health crisis. Ee, işte pandeminin gidişatına bağlı. Pandeminin ne olacağına bağlı. İşte ikinci dalga mı olacak, üçüncü dalga mı olacak, enfeksiyon oranı yeniden artacak mı, ölümler yine artacak mı vesaire, buna bağlı. Hani gene ben bunu da çok sık sadece burada değil ama size değil ama pek çok yerde söyledim. Ee, hani şeyi soruyor işte bu iktisadi kriz ne zaman bitecek, ekonomi ne zaman normale dönecek diye pek çok soru geliyor. Tabii bu ülkeden ülkeye değişebilir. Her ülkenin farklı kırılganlıkları olabilir. Türkiye'de dahil olmak üzere ama şu da bir gerçek ki hani bu halk sağlığı krizi bitmeden iktisadi krizin bitme şansı sıfır. Yani hani sonuçta çünkü bu iktisadi kriz tamam her ülke dediğim gibi farklı kırılganlıklara sahipti. iki bin yirmi yılına girerken ortada pandemi falan yokken Türkiye'de her şey güllük gülistanlık mıydı? Hayır değil. Yani ekonomi anlamında konuşuyorum. Tabii ki değildi. Sorunlar vardı. E, iki bin on dokuz yılından iki bin yirmi yılına taşınan belli sorunlar vardı. Para politikası boyutunda, maliye politikası boyutunda, iş gücü piyasası anlamında, e, büyüme anlamında. E, ama e, tamam onlar vardı bir ölçüde ama hani iki bin yirmi yılında yaşadığımız iktisadi krizinde önemli bir gerekçesi tamamen işte bu pandemiden dolayı oluşan, dünya ekonomilerinin kendini kapatması, Türkiye ekonomisinin kendisi, kendisini kapatması ile ilgili olan şeyler. Bu da neden var? İşte ortada bir halk sağlığı krizi olduğu için, pandemi olduğu için var. Dolayısıyla bir pandemi bitmeden de e, bu ekonomik krizin tam anlamıyla toparlaması mümkün değil. O yüzden hani bence aslında bunu hani tek tek söyleyen de ben değilim. Yani çok da böyle sürpriz bir sonuç söylemiyorum ama söylemeye çalıştığım şey şu. Pandemi kontrol altına alınmadan, salgın kontrol altına alınmadan e, iktisadi anlamda hani bir toparlama beklemek çok gerçekçi değil. E, onun dışında bir de şey sorayım. Hani sonuçta şeyden bahsettiniz. E, dünyada küresel anlamda dengeler değişiyor mu iktisadi anlamda? Öyle bir soru vardı. Yanlış hatırlamıyorsam. E, bununla ilgili de daha evvelden bir yerde konuşmuştuk. Şimdi yani sonuçta şey falan vardı işte, hani dünya ekonomisinin ağırlığı Çin'e mi kayıyor? Çin'de bir farklılıklar mı söz konusu oldu? Hani dünya ekonomisinde arz zinciri anlamında da mesela işte ülkeler arasında belli bir böyle bir de, hani shift mi olacak, bir değişim mi olacak gibi, kayma mı olacak diye hani e, düşünülebilir belki ama hani ben açıkçası bu tip öngörüleri yapmak için çok erken olduğunu düşünüyorum. Benim hani doktoradayken, doktora öğrencisiyken iki bin beş iki bin on yılları arasında doktora tez danışmanımın söylediği güzel bir söz vardı. Yani o da şu, e, çok böyle güncel konularla ilgili büyük çıkarımlar yapmamak lazım. Hatta işte o güncel konularla ilgili, çok güncel konularla ilgili doktora tezi de yazmamak lazım derdi. Ama hani asıl söylemek istediği de çok hani büyük çıkarımlar yapmamak lazım derdi. Çünkü nereye doğru gideceğini bilmiyoruz. Yani şimdi ben burada ne söylesem hani bence havada kalacak. Çok da fazla altını doldurmak mümkün değil. Yani şey de desem, işte dünya ekonomisi Çin'e kayıyor. Artık hani bu Batı'nın e, ne bileyim ben gücünü, işte iktisadi anlamda gücünü kaybetmeye başladığı bir dönem başlıyor falan da desem altını doldurabilirim bir şekilde. Tam tersini söylesem de altını doldurabilirim. O yüzden hani çok da açıkçası bunları söylemem hani e, bence anlamlı değil. E, bekleyip göreceğiz hani birazcık. Çünkü hani e, işte yani daha henüz gelişmeler devam ediyor. Ama şunu söyleyebilirim. Hani işte bu Ocak ayında bahsetmiştim ya, Çin ekonomisi, bu Ekonomist dergisinde gördüğüm tabloda işte Çin ekonomisi bu salgından çok olumsuz etkilenecek. Türkiye olumlu etkilenecek ülkeler arasındaydı. Ama şimdi baktığımızda iki bin yirmi yılı ile ilgili büyüme tahminlerindeki dün açıklanan I M F tahminleri de benzer yönde. iki bin yirmi yılında e, pozitif büyüme oranı beklenen ender ülkelerden bir tanesi Çin.
E, tabii yani Çin'deki gayri safi yurt içi hasıla istatistikleri ne kadar güvenilirdir, şudur budur bunlar tartışılabilir ama iki bin yirmi yılında e, pozitif büyüme, pozitif gayri safi yurt içi hasıla büyümesi beklenen ender ülkelerden bir tanesi Çin. Tabii Çin için sadece pozitif büyümek yeterli değil. Yani yüzde bir, yüzde bir buçuk Çin'in büyümesi Çin gibi büyük bir ülke için çok da öyle anlamlı olmayabilir. Çünkü Çin hani işte uzunca bir süredir altı, yedi, sekiz, yüzde altı, yüzde yedi, yüzde sekiz oranında gayri safi yurt içi hasıla büyümesine alışmış bir ülke. Tabii yüzde bir büyümesi onlar için de bir kriz tabii ki. Ee, ama hani diğer ülkeler yüzde beş, yüzde altı, yüzde yedi küçülürken, e, özellikle gelişmiş ülkeler ciddi bir e, küçülme yaşarken Çin'in hala büyüyebiliyor olması e, tabii Çin ekonomisinin işte gelişmiş ülkelere yakınsamasında, hatta onlara geçmesinde de katkısı olacak gibi gözüküyor. Ama yine de tabii hani dünya dengeleri kayıyor vesaire, bununla ilgili konuşmak için erken olduğunu düşünüyorum.